Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Avni Sipahi Ticaret Meslek Lisesi Edebiyat Öğretmenlerinden Filiz Bulut. Bugünkü dil anlatım dersimizin konusu sıfat, yani ön ad. Sıfatlar bir varlığın, nesnenin özelliklerini belirten veya niteleyen sözcüklerdir. Sıfatlar kesinlikle çekim eki almazlar. Çekim eki alırlarsa adlaşmış sıfat, yani bir nevi ad olurlar. Biz sıfatları öncelikle iki grupta görmekteyiz. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Şimdi niteleme sıfatları ile başlayalım. Öncelikle niteleme sıfatlarımızın sorusunu yanına yazalım. Nasıl sorusu bize niteleme sıfatlarını gösterir. Sıfatlar isimlerden önce gelen sözcükler olduğuna göre örnek bir cümleyle başlayalım. Kırmızı çiçeği tercih ettim. Şimdi çiçek isim. Bir sözcüğün isim mi fiil mi olduğunu anlamanın en kısa yolu sonuna makmek ekini getirmekti. Makmek eki getirdiğimizde anlamlı oluyorsa fiil, anlamsız oluyorsa isim. Çiçekmek diye bir şey olmadığına göre çiçek isim. Sıfatlar da isimlerden önce gelen sözcükler olduğuna göre soralım. Nasıl çiçek? Kırmızı çiçek. Dolayısıyla bir niteliğini belirttiği için aynı zamanda nasıl sorusuna cevap olduğu için niteleme sıfatı diyorum. Bir örnek daha yazalım. Kapkara gözleri vardı. Göz burada isim. Yine soruyorum. Nasıl göz? Kapkara göz. Bir niteliğini belirttiği için sıfatı. Geçelim şimdi belirtme sıfatlarına. Belirtme sıfatlarımızı öncelikle sayı sıfatlarıyla başlatalım. Sayı sıfatları. Şimdi sayı sıfatlarımızın sorularını yanına yazalım. Kaç, kaçar ve kaçıncı. Arkadaşlar sayı sıfatlarını alt başlıklar halinde şöyle sıralayabiliriz. A diyorum, asıl sayı sıfatları. Asıl sayı sıfatlarına örnek olarak şu cümleyi yazabiliriz.
3 nesil bu evde oturduk. Nesil isim. Soruyorum şimdi. Bu sorulardan hangisi uygunsa onu getiriyorum. Kaç nesil? 3 nesil. Kaç sorusuna cevap ve bir sayı bildirdiği için asıl sayı sıfatı. İkinci grup olarak üleştirme. Yani üleştirmek, bölüştürmek anlamına geliyor. Bölüştürme sayı sıfatları. Üleştirme sayı sıfatlarına örnek bir cümle yazıyorum. İkişer elma yeterlidir. Elma isim. Soruyorum şimdi. Kaç, kaçar, kaçıncı? Hangi soru benim için uygun? Kaçar. Kaçar elma ikişer. Zaten şu üzerindeki er ekine dikkat edecek olursanız aynı ek şu sorumda da var. Kaçar, üçer, ikişer, beşer gibi. Bu da yine üleştirme sayı sıfatıdır. Evet, şurayı silelim. Geldik kesir sayı sıfatına. Kesir sayı sıfatında bir örnek yazalım yine. 4'te 3 ekmek yedi. Ekmek isim. Soruyorum. Kaç ekmek yedi? 4'te 3. Şimdi bu 4'te 3 bir kesir bildirdiği için 3 bölü matematiksel olarak 3 bölü 4'e denk geldiği için kesir sayı sıfatı diyorum. Yalnız arkadaşlar burada kesir olarak bildirilmese de biz yarımın 1 bölü 2, çeyreğin 1 bölü 4'e, tamın da 4 bölü 4'e eş olduğunu biliyoruz. Bu nedenle cümle içerisinde kullanılan tam, yarım, çeyrek sözcükleri de kesir sayı sıfatlarına örnektir. Son olarak da sıra sayı sıfatlarını görüyorum. Sıra sayı sıfatlarına örnek olarak 10. sınıf zor mudur? Cümlesini örnek veriyoruz. Sınıf, isim. Soruyorum şimdi. Kaç, kaçar, kaçıncı? Hangi soru uygun? Kaçıncı? Üzerindeki zaten eke dikkat edin. Aynı eki 10 sayısında da görebiliyoruz. Kaçıncı sınıf? 10. sınıf. Dolayısıyla sıra, sayı, sıfatı diyorum. Evet. Sayı sıfatlarını bu şekilde gördük. Yalnız şu soruları silmeden daha sonra bana lazım olacak o sorular. Diğer gruba geçiyorum. İşaret sıfatları. Şimdi sayı sıfatlarının sorularını burada görebiliyoruz. İşaret sıfatının sorusu da hangi? İşaret sıfatlarını arkadaşlar şöyle sıralayabiliriz. Bu, şu, o. Şimdi bu, şu, o sözcüklerinin çoğulu olan bunlar, şunlar, onlar kesinlikle ve kesinlikle işaret sıfatı olarak kullanılamaz. Şayet kullanılırsa bir varlığı işaret yoluyla belirttikleri için onlar artık zamir, işaret zamiri olurlar. Onun için sadece bu, şu, o sözcüklerini görüyoruz. Şimdi işaret sıfatı olarak sadece bu sözcükler mi kullanılır? Hayır, başka sözcükler de kullanılabilir. Mesela karşıdaki, oradaki veya şuradaki, mesela şuradaki ev diyoruz gibi örnekler verebiliriz. Örnek bir cümleyle görelim. Şair ne diyor sevdiğine? Karşıdaki dağı aştım senin için. Senin için. Evet. Dağ isim. Soruyorum şimdi. Hangi dağı? Gösterme gereği duyuyorum değil mi? Karşıdaki dağı. Dolayısıyla işaret yoluyla anlattığım için işaret sıfatı diyoruz. Evet. Üçüncü grubumuz ise belgisiz sıfatlar. Yani diğer adıyla belirsizlik sıfatları.
Şimdi belgisiz sıfatları önce bir açıklayalım. Şu parantez içerisine dikkat edin. Belirsizlik sıfatları diğer adı. Aslında bu sıfatların bir açıklaması. Çünkü varlıkları belli belirsiz, üstü örtülü bir şekilde belirten sıfatlardır. Sorularını hemen yazıyorum. Hangi, kaç, ne kadar gibi. Bir örnek cümle üzerinde görelim. Bazı insanlar beni anladılar. Şimdi bakıyorum. İnsanlar isim. Soruyorum. Hangi insanlar? Bazı insanlar. Belgisiz sıfat. Şimdi arkadaşlar bazı insanlar dediğimiz zaman bu insanların öğrenci mi, öğretmen mi, genç mi, yaşlı mı, kız mı, erkek mi olduğu net bir şekilde açıklanmıyor. Dolayısıyla bir belirsizlik var. Ama öte yanda da ben ne denmek istediğini, neyin kastedildiğini sezinliyorum. İşte bundan ötürü de bazı, birçok, bir takım, kimi, birkaç gibi, tüm gibi sözcükler belgisiz sıfat olarak kullanılabiliyor. Şu sorularım dursun. Son olarak da soru sıfatlarını görebiliriz. Bu zamana kadar olan sıfatların sorularına bir dikkat edelim. Kaç, kaçar, hangi, ne kadar, ne tür, kaçıncı, nasıl. Bunların hepsini soru sıfatı olarak cümle içerisinde görebiliyoruz. Hemen bir örnek cümle yazalım. Kaç ev değiştirdim böyle? Ev isim. Hemen öncesindeki kaç sorusuna dikkat edelim. Soru sıfatı. Bir örnek daha yazalım. Ne tür şarkılar dinlersin?
Şarkılar isim, ne tür? Soru sıfatı. Evet arkadaşlar, sıfatları niteleme ve belirtme sıfatları olmak üzere iki grupta inceledik. Sıfatlardan bu şekilde bahsettik. Bir de kısaca adlaşmış sıfatlardan bahsetmek istiyorum. Sıfatların üzerine daha evvel de söylediğim gibi çekim eki gelmez. Geldiği zaman da adlaşmış sıfat olurlar. Örneğin şuraya yazalım. Genç kız sınıftan çıktı. Bakıyoruz, kız isim. Nasıl kız? Genç kız sıfat. Şöyle diyebiliriz. Genç veya gençler sınıftan çıktılar. Şimdi gençler sözüyle aslında neyi kastediyorum? Genç insanları kastediyorum. Genç kızları veya genç erkekleri kastediyorum. Fakat üzerine gelen şu lar, ler çekim ekiyle bu adlaşmış sıfat oldu artık. Evet, adlaşmış sıfatları da bu şekilde görebiliriz. Sıfatlar konusunu bu şekilde noktalayabiliriz.